De çevre, sosyal ve yönetişim anlamında, kurumsal yönetişim anlamında e, etkinliği sağlamamız, stratejilerimizle uyumlu organizasyon yapılarını oluşturmamız, organizasyon yapımızın iş süreçleriyle ve sürdürülebilirlik ilkeleriyle, mevzuat ve standartlarla uyumunu sağlamak, dikey organizasyondan yatay, yani silo tipi organizasyondan yatay yönetime doğru gitmek. Çünkü iş süreçleri organizasyonu baştan sona keser. Sadece tedarik yönetimi süreçlerinde iyi olmamız yetmez. İyi bir tedarik yönetimi yapabilmemiz için bir müşteriye teslimatı yaptığımız süreçte tüm süreçler e, bizim neyimizdir? E, tedarik zinciri yönetimimizdeki başarımızı etkileyen yönetim e, alanlarımızdır. O nedenle e, müşteri teslimine kadarki bütün süreçlerin performansı ve bu stratejileri ve buna bağlı hedefleri etkileyecek risklerin yönetimi ve izlenebilirliğinin sağlanması, yönetilmesinin sağlanması kritik öneme sahiptir. Bu noktada hem organizasyon yapımızın ve yönetim kültürümüzün, hem görev, yetki ve sorumluluklarımızın e, stratejilerimizle, politika ve hedeflerimizle uyumlu olması ve yalın yatay yönetim stratejilerine de uyum sağlaması beklenmektedir. Daha da önemlisi artık e, sürdürülebilirlik kavramı içerisinde hem e, işte e, kurumsal yönetişim boyutunda hem çevre hem de e, diğer bütün boyutlarda ve dijital dönüşüm boyutunda insan kaynaklarının da çok önemi var. Yani bu görev ve yetki sorumlulukları tanımlamak yeterli değil. Çalışanlarımızın da bu doğrultuda dönüşümünü sağlamak, yetkin, yeterli çalışanlarla beraber bu organizmayı desteklemek hem esneklik hem dayanıklılık açısından kritik öneme sahip. Bir diğer konu iş süreçleri. Biz bütün hedeflerimizi iş süreçlerimizde gerçekleştiriyoruz. Bu iş süreçlerimizin bir stratejilerimizde uyumlu olması lazım. Oradaki hedefleri gerçekleştirmesi için çalışması lazım. Ve bu hedefleri etkileyecek riskleri de biz nerede doğuruyoruz? İş süreçlerimizde doğuruyoruz. O iş süreçlerinde bunları da yönetir hale gelmemiz ve strateji ve hedeflerimizi gerçekleştirmemiz gerekir. Ve bunu boydan boya esnekleştirme, çevikleştirme ve akıllı bilgiye erişebilir bir sisteme dönüştürme kritik öneme sahip konulardan bir tanesi. Bu kapsamda sürdürülebilirlik ilkeleriyle de uyumlu iş süreçlerini yapılandırma, riski ve performansı süreçlerde yönetme, süreçlerde dijital dönüşümü, akıllılığı ve e, sağlama, yani E R P sistemleri, C R M sistemleri, raporlama sistemleri, süreçlerin canlıya aktarılması, bunların üzerinde boydan boya süreçlerden bahsediyoruz. Sadece üretim süreçlerinden değil, çünkü genelde şeye baktığımızda şirketler genellikle üretim süreçlerini buraya alırlar. Halbuki boydan boya süreçlerin izlenebilirliğini sağlamak lazım ki biraz evvel söylediğim gibi müşteriye kadar giden süreçte o esnekliği ve dayanıklılığı yakalayabilelim diye.
Ve daha da önemlisi yenilikçilik. Yani yeni ürün ve hizmet geliştirme kapasitemiz, altyapımız, organizasyonumuz ve çevrim hızımız. Bu çok önemli. Artık her şey çok hızlı değişiyor ve bu kapsamda da kendimizi gözden geçirme ve iyi, bu süreçlerimizde yapılandırma konusunda her türlü fırsatı değerlendirmemiz gerekiyor. Tabii bu e, uzun vadeli bir strateji ve şirketlerin bu yönde bir dönüşüm modeli oluşturması lazım. Ve bu kapsamda da ilkin kendilerini ölçüp iyileşmeye açık yanlarıyla ilgili e, işte aksiyonları planlayıp, öncelikleri belirleyip o yönde bu dönüşüm modelini uygulamaları gerekir. Yani biz bugün artık tedarik yönetiminde hala şeyden bahsediyoruz. Ee, işte daha e, biraz evvel Yavuz Bey bahsetti, bu eğilim dünyada değişmekle beraber ülkemizdeki şirketlere baktığımızda klasik tedarik e, yönetiminden ve tedarikçi performans yönetiminden öteye geçmemiz gerekiyor. Nitekim de yeni yeni başlayan en önemli şeylerden birisi de tedarik zincirinin sürdürülebilirliği, e, işte çevre ve iklim değişikliğiyle ilgili kurumlara, şey konulara uyumunun sağlanması gibi e, unsurlar. Bu kapsamda e, tabii e, artık e, sürdürülebilirlik kavramı da bizim için çok önemli e, tedarik zincirimizde en baştan söylediğimiz gibi. E, Ç Y S ile ilgili, yani çevre sosyal sorumluluk ve yönetişimle ilgili alandaki gereklilikleri sadece bizim değil, e, bizimle beraber çalışan tedarik zincirimizin tüm unsurlarının da karşılıyor olması gerekir. Bunlar bayilerimiz olabilir, distribütörlerimiz olabilir, tedarikçilerimiz olabilir. Yani tüm paydaşlarımızın aynı şekilde davranıyor ve bu kurum kültürünü genelde yerleştiriyor olmamız lazım. Onlarla işbirlikleri, ortak projeler yapıyor olmamız lazım. Nitekim artık bizim için en önemli şeylerden birisi, biraz evvel gördük Yavuz Bey'in yaptığı sunumda, işte iklimle ilgili konular bizim hayatımızı çok etkileyecek. Bir Covid salgını yaşadık. Biliyorsunuz tedarik zincirlerinde çok önemli kopmalar yaşandı. Dünyanın en büyük şirketleri dahi bu dönemdeki riskleri iyi yönetemediler. Bazı sorunlarla karşılaştılar. Dolayısıyla bu konuları iyi planlamamız, piyasadaki değişimleri, gelecekte olabilecek değişimleri iyi görmemiz ve bu doğrultuda da hazır olmamız kritik öneme sahip. Ee, sürdürülebilirlik kavramı da hem marka itibarı hem de artık ticarette yeni fırsatlar, fırsat alanı olarak da karşımıza çıkıyor. Nitekim son zamanlarda izlemişsinizdir, takip ediyorsunuzdur. Özellikle Avrupa Birliği'ne ihracatlarda ya da dünyada çeşitli ülkelere ihracatlarda hem tedarik zincirinin sürdürülebilirlik ilkelerine uyumu konusundan denetlenmesi ve bu değişimin ve gelişimin sağlanması, hem yeşil uyum konusunda bilhassa bazı gerekliliklerden bahsediliyor. Bu anlamda da tedarik zinciri yönetiminde bulunan tüm şirketlerimizin süratle bu adaptasyonu sağlaması ve öncelikli olarak mikro stratejiden hareketle makro stratejiye doğru kurumsal yapılarını daha dayanıklı ve esnek hale dönüştürmesi ni Özellikle tavsiye ediyorum. Yani e, şey e, özellikle dayanıklılık şuradan geçmiyor ya da esnek olma şuradan geçmiyor. İşte daha fazla stok tutalım, üretim kapasitemizi geniş tutalım, e, işte e, çevrim sürelerimize ya da teslim sürelerimize e, emniyet süreleri ekleyelim. Bu artık e, geçer yol değil ya da işte tedarik yönetiminde sadece satın alma kriterleri açısından performansa bakalım. Artık biz e, topluca bu geminin içerisindeyiz, bu teknenin içerisindeyiz ve bizimle beraber e, ekosistemimizdeki iş, e, bizim işimizin e, sürdürülebilirliğini sağlayacak paydaşlarımız da değişimi ve sürdürülebilirlik e, kültürünü oralara da yaygınlaştırmayı sağlamak zorundayız. Ben bu arada hemen e, bu konuda bir şeyden bahsetmek istiyorum. E, TEDAR olarak e, tedarik zincirinin sürdürülebilirliğini, esnekliğini ve dayanıklılığını sağlamaya yönelik bir e, program başlatıldı. TEDPort, Tedarikçi Portalı. E, bu portala TEDAR'ın web sitesinden e, erişebilirsiniz. E, o, bu bir e, ya, sürdürülebilirlik, kurumsal yönetim, finansal performans, işte müşteri ve tedarikçi boyutundaki değerlendirmelerin yapıldığı üç yüz altmış derece bir değerlendirme metodolojisiyle tüm tedarik e, zincir e, firmalarının değerlendirildiği ve belli bir performansı gösteren firmaların sertifikalandırarak bu portalda yer aldığı bir yapı. Hem kategori hem sektör hem de e, e, bölgesel boyutta. Bu bir e, işbirliği ortamı. Buradan işte sürdürülebilir, esnek, dayanıklı tedarikçilerle işbirliği yapma imkanı sağlayacak bir platform. E, bu kapsamda da işte TEDAR'a çok teşekkür ediyoruz. Böyle değerli bir platformu oluşturma için e, oluşturma konusunda yaptığı girişimden dolayı e, zannediyorum tedarik zincirinin dayanıklılığı ve esnekliği konusunda da önemli ölçüde hizmet edecek.